Gerçekten köylü müsün sen? E hani Kız Kulesi'nin oradan demiştin. Yalan mı söyledin bana?
Varoş işte belli. Kim bilir hangi köyden geldi.
Evet köyden geldim. Ne var bunda? Ayıp mı köylü olmak?
Niye bu kadar kızın üstüne gidiyorsun ki Bengisu? Asıl senin yaptığın ayıp.
Ay ben kötü bir şey mi söyledim şimdi? Lavaboda üstünü değiştirmiş resmen. Üstünü değiştirmeden önceki halini bir görseydin.
Neyse neyse, boş ver.
Aynen filmlerdeki gibi ya.
Ya hakikaten.
Hadi sağ ol, var ol. Görüşürüz.
Kapıya dikkatli aç da kapıyı. Hadi sağlıcakla. Dikkatli kapat kapıyı.
Tamam, tamam.
Hadi.
Hadi. Hadi. Hadi kolay gelsin.
Sağ ol cansın can. Hadi dikkat et.
Hadi. Hadi. Git. Nereye gitti? Ne oluyor?
Ya affedersiniz ya pardon. Kusura bakmayın. Bir şey olmadı değil mi?
Yok olmadı, olmadı.
Ya ben size bir şey sorabilir miyim?
Sor bakalım.
Buralarda bir köylü kızı gördünüz mü? Yani köylü gibi değil ama köylü gibi işte.
Görmedim. Peki sen bu adresi hiç gördün mü yani buralarda?
Ya amca benim çok işim var. Kusura bakmayın.
Ama
Ya bir dakika nereye gidiyorsun?
Gelme peşimden.
Ya bak bir dakika dur dinle beni. Ya bir dakika bekler misin? Tamam tamam. Tamam. Ya bir dakika. Hayır. Ya bak lütfen bir dur ya.
Ya bırak peşimi dedim, bırak. Gelme artık.
Efendim baba.
Bir saniye. Buyurun, buyurun, buyurun. Lan bana bak. Salladın mı düzgünü?
Yok. Sallayamadım. Adam kaybolmuş. Buluşamadım daha.
Bir an önce bul da nasıl sallayacaksan salla. Reşat gelirken kız kardeşlerini de getirmiş. Kızları birinin gezdirmesi gerek.
Baba, benim işim var.
Hayda. Ulan ne işin var senin yahu? Sen kızları gezdireceksin. Kim gezdirecek bu kızları? Ben Reşat'ı hamama götüreceğim. Kızları da kuyruğuma takıp hamama mı götüreyim yani?
Cüneyt'i ara. O gezdirsin. Ya o da senin oğlun değil mi? Her şeyi ben mi yapacağım baba?
İyi tamam, tamam, tamam. Hadi tamam.
Alo.
Enişte, ne yaptın?
Ya şu müziğin sesini kısar mısın biraz?
Ya ablacığım gözünü seveyim, ben burada günde 14 saat direksiyon sallıyorum ya. Benim tek lüsküm bu, kusura bakmayın yani. Ha Ferdo söyle Ferdo.
Salladın mı adamı?
Hangi adamı lan?
Ya enişte benim yerime adamla buluşacaktın ya. Unuttun mu yoksa?
Yok lan yok, niye unutayım oğlum? Şimdi gidiyordum da trafikte kaldım biraz. Gidiyorum oraya gidiyorum zaten.
Ha iyi. Bana bak. Adamla buluştuktan sonra hemen onu sallama. Onu biraz daha oyala. Benim işim daha bitmedi, tamam mı?
Tamam tamam sen şey etme hadi. Sen bana bırak yeğenim hadi öptüm bye.
Sen al bakayım şu 10 lirayı.
Tamam abi.
Hadi aslanım göreyim seni, yürü.
Abla sen çok ağlıyorsun. Al bir paket.
İstemiyorum, benim mendilim var.
Olsun be abla. Bu ağlamaya mendil mi dayanır? Nasılsa biter senin mendil.
Ablacığım beni rahat bırak.
Tamam öyle olsun abla.
Tamam, tamam, tamam korkma benim.
Seninle konuşmak istemiyorum. Anlamıyor musun beni?
Ama ben seninle konuşmak istiyorum. Sen de bunu anla. Ya bak dakikalardır seni yollarda kovalıyorum. Niye? Bir düşün ya. Sırf seninle konuşmak için oyun bile yaptım.
Ne oyunu?
Mendilci çocuk. Benim adamım bu.
Demek oyun ettin beni ha?
Evet. Ama sırf seninle biraz konuşabilmek için. Hadi bak ne olur.
Tamam. Ama önce şuradan bir su alıver de öyle konuşalım seninle.
Oh be tamam. Ya senin istediğin su olsun. Hemen alıp geliyorum tamam. Bekle beni.
Abi kaçıyor.
Sen var ya seni öldürürüm ha.
Abi.
Ya dur ya dur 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 dur. Dur. Yürü yürü yürü.
Abi sen bas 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 bas. Bak yakalarsan taksimetrenin 2 katını veririm.
Tamam tamam.
İlkgün baba. Seninki mesaj atıvermiş.
Bugünlük beni atlattın. Tamam, sen kazandın. Ama bugünlük. Benim seni tekrar görmem lazım. Bu seferki karşılaşmamız inan daha başka türlü olacak.
Ay şuna bak ya. Nasıl da kendini beğenmiş. Ver bakayım şunu ver. Şimdi bir güzel cevap yazıveren şu ukala dümbeleğine.
Cevap vermiş. Bir daha yüzünü görmek istemiyorum. Zaten sen de beni göremezsin. Beni boşuna arama, asla bulamazsın.
Ha, çok asabi. Duvar örmüş etrafına.
Ben o duvarı yıkmasını bilirim.
Kendine o kadar güvenme. Ben kafaya koyduysam seni bulurum. Ay bu neyine güvenip duru anlamadım, çözemedim ben bunu.
Öyle mi? Bul da görelim bakalım. İstanbul kazan, sen kepçe ara beni.
Vay, atlatma yapıyor abi. Yazsan şuna Saklıköy'desin biliyorum diye.
Yok. Hiç yazmayacağım. Onun direkt karşısına dikileceğim çünkü.
Tamam. Şimdi çıkıyorum İstanbul sokaklarına seni bulmaya.
Aba kız çok fenasın. Koca İstanbul'da kendini aratacaksın adama.
Arasın dursun işte. İşi ne?
Oğlum bizim yarın ne yapıp ne edip babamla o köye birlikte gitmemiz gerekiyor.
İyi de abi nasıl? Babam oğlu olarak Koptagel'i götürecek. Baksana masraf olur falan dedi.
E onun da bir yolunu bulacağız artık.
Aba kız, seninki online oldu.
Öyle mi? Dur kız. Dur azıcık şundan dalga geçelim.
Beni aramaya başladın mı?
Evet başladım. İstanbul küçük. Nasılsa bulurum seni. <laughs> Küçük diyor ya. Aa.
Demek İstanbul küçük. Merak ediyorum, bul bakalım beni. Nasıl buluyorsan.
En geç bu akşama kadar bulurum seni. Dedim. İstanbul bana küçük. Aa. Ay bu kendi kendine nesine güveniyor anlamadım. Zavallı vallahi.
Evden dışarı çıkmam bugün.
Gelir evinde bulurum.
Çok komiksin.
Bekle beni. Gelip bulacağım seni. Yalnız seni bulduğumda sen de bana beni dinleyeceğine dair söz vereceksin. <laughs> Salak bu ya. Vallahi salak. Bak ne yazam hindi bak. Tabii. Sen beni bul. Ben seni bir sene dinlerim.
Tabii tabii. Sen beni bul, ben seni bir sene dinlerim.
Benimkinden haber var mı?
Yok kız aba.
He, tüh. Hala arayıp duru herhalde seni. He, Bakırköy'de arayıp duru.
Rıza, Rıza ha. Erol dedi, misafirlerimiz geliyormuş. Hadi onları karşılayalım. Kalkın yürün hadi. Yürün, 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 yürün. Yürün gelin.
Hadi. Hoş geldiniz. Hoş geldiniz.
Hoş geldin. Ben Fikri, nasılsın?
Hoş bulduk.
Hanımefendi hoş geldiniz sen de.
Hoş bulduk.
Merhabalar.
Canım benim, çok özlemişim seni be. Vallahi. Nasılsın Emin?
Sağ ol. Düzgün dayı, sağ ol.
Aslanım benim be.
Hoş geldiniz.
Benim kızlar.
Hoş geldiniz.
Merhabalar.
Hani senin bir küçük oğlan da var dedin, getirmedin mi onu?
Yok, o gelmedi, evde kaldı spa.
Ay vallahi enişte çok alemsin ya. Hep de espri, hep de espri. Küçük oğlan burada ya arabada Ferit, büyük oğlan Koptagel. Küçük oğlan Ferit, büyük oğlan Koptagel. Değil mi Koptagel?
Elmas.
Elmas. Ay bu da alem babasının oğlu. Elmas, sen teyzene elmas mı diyorsun? Hoş değil.
Hoş diyeceksin, hoş diyeceksin çarptığı için. Teyzeciğim öpeyim ben de.
Tamam bırakın zevzekliği ya. Neyse ne işte. Ferit! Oğlum gel. Ne yapıyorsun orada? Gel buraya.
Geldim baba.
Merhaba de Düzgün amcanın kızlarına, tanış onlarla bakayım.
Hoş geldiniz.
Hadi. Merhabalar. Merhaba. Merhaba. Merhaba.
Merhaba yanım.
Merhaba. Merhaba.
Merhaba.
Ben sizi bir yerden tanıyor olabilir miyim?
Sen hiç daha önce buraya geldin mi?
Yok. İlk defa geliyorum.
He. O zaman tanıyor olamazsın.
He. Benim kızla bir kere Marmaris'e gitti. O da onun dişisinin düğünü vardı. Ona gittiler. Bir de çiftlik koyuna çimmeye giderler arası. O kadar. Başka hiç çıkmazlar köyden.
Maşallah.
Allah Allah. Ben sanki sizi İstanbul'da görmüşüm gibi geldi bana ama.
Ben hiç daha önce İstanbul'a gitmedim. Anlamıyorsun galiba.
Yok, anlıyorum da.
Ya anlıyorsan neden üsteliyorsun evladım?
Gördüm diyor, ne üstelemesi lan?
Canım, görmüyor musun ne diyor?
Ya bir dakika şimdi İstanbul'da kaç milyar insan var. Yani o illa birbirine benzeyen birini şey attırmıştır. Oradan şey yapmıştır Yani.
Doğru. Ya işte böyle de canımı ye benim, canımı ye. Ha haklısın hadi. Dışarıda kurduk gari. Hadi girin içeri. Hoş geldiniz. Geç.
Hoş bulduk.
Geç.
Hadi bakalım.
Kaldınız. Geç. Hadi geç. Hoş geldiniz. Geçin buyurun. Geç. Hanımefendiye yardım edin. Kızın kolundan topuklularla yürüyemez şimdi orada düşermiş. Gözün üstünde olsun.
Döküver daha.
Koy koy.
Kolay gelsin. Nasıl buldum ama seni? Bir de bana bulamazsın diyordun.
Ne yapmaya çalışıyorsun lan sen öyle? Dışarıda herkesin önünde tanıyorum deyip durun.
Yalan mı? Tanımıyor muyum?
Lan iyi de bunu herkesin önünde demen mi gerekiyor ha?
Bak kafamı attırma. Herkesin içinde söylerim İstanbul'da buluştuğumuzu.
Hele bir söyle. O atan kafana nasıl kafa atıyorum gör bak.
Oo, bana kafa atacaksın yani.
Hiç tavsiye etmem.
Şişt, babam geliyorum. Git.
Neyse. Nasılsa daha görüşeceğiz.
Hayırdır, ne diyorsun mutfakta sen?
Lavaboyu arıyordum da ben.
Öyle gideceksin yukarıda lavabo.
Sağ ol.
Yaramaz bu çocuk, yaramaz. Gevşek. Aynı babası Bay Fikri'ye benzemiş belli. Ama öteye olan iyi. Bu iyi çocuk.
Kolay gelsin. Yardım lazım mı?
Sen neye geldin yine ha?
Çok eğlenceli bir yermiş ya burası.
Ne yapan? Eğlen o zaman.
Benim kahve şekerli olabilir mi?
Tamam. Seninki bol bol şekerli olacak. Hadi git. Buyurun. Buyurun şöyle alalım. Hadi hadi hadi. Elmas abla. Seni bu odayı hazırlayıverdim.
Teşekkür ederim.
Şey güzel. Teyzeciğim o zaman valizi şöyle.
Ver teyzeciğim.
Siz de Fikri amcayla burada kalacağınız. Yere yatak yapıverdim. Bu kapı direkt dışarıya açılır. Bahçe. <laughs> Eğer lazım olursa anahtarı da üstünde.
Ya çok sağ olun. Çok zahmetleri verdik ya.
Sağ ol.
Ne zahmet.
Size iyi geceler o zaman. Hadi odanıza.
Oldu hadi. İyi geceler.
Hadi iyi geceler.
İyi geceler.
Ferit'ciğim sana demedim iyi geceler oraya dedim. Hadi. Hadi
Hadi teyzeciğim iyi geceler.
Hadi Ferit.
İyi geceler.
Hadi oldu.
Sana da teşekkür ederiz. Zahmet verdik. İyi geceler.
Size de sağ olun.
Sağ ol.
Ben seni hayattaki yalnızlığımı paylaşmak için değil, yanlışlığımı paylaşmak için sevdim. Meğer sensiz yanlışlarla doluymuşum. Seninle onları silmek istiyorum ben.
Silgi miyim lan ben?
Ben bu kızla ne yapacağım? Ne yapacağım?